Evet, yol devam ediyor. Orman yolu şeklinde. Şu an nispeten bir orman gezisine çıkmışız gibi yürümeye çalışıyoruz. Kuş sesleri var. Çok sessiz bir ortam. İşaretler düzgün yola girdikten sonra. Ama devrilen ağaçlar var. Şu an önümüzdeki 3. ya da 4. devrilen ağaç. Ama etrafından geçecek yollar var genelde. Güzel bir yola benziyor. Rahatız. Suyumuz var. O yandan korkumuz yok. Yiyeceklerimiz var. Zaten yol boyunca ağırlık azaltacağız muhtemelen. Güzel bir manzarası olduğu da söyleniyor yolun. Diğer tarafına geçtiğimizde bakalım. Geldiğimiz yolu da göstereyim. Önümüzdeki yol. Devam ediyoruz.